Herkese yeniden merhaba sayın seyirciler. Ben sanatçı ve araştırmacı Cevdet Mehmet Kösemen. İstanbul'daki plansız gezilerimize devam ediyoruz. Sizin bizi özlediğinizi biliyoruz. O yüzden artık bu gezilerin frekansı artacak. Günlük hayatın koşturması yüzünden biraz daha merkez semtlere yöneliyoruz ama tabii içimizde nice arslanlar yatıyor. Ama bugün Hasanpaşa'dayız ve günlük hayatın koşuşturması demişken o koşuşturmaca bence böyle bir panzehirle tatlanır. Şu anda Hasanpaşa Mahallesi'nin kenarındaki Fülfül Çorba Çorba restoranındayız ve gerçekten mükemmel bir sarımsak çorbasını bünyemize kattıktan sonra, içtikten demiyorum, bünyene giren bir şey buradaki çorbalar. Hasanpaşa'yı gezeceğiz. Plan yok, program yok. Sadece güzel yemek ve ekranlarda sizin sevginiz var diyoruz. Bu çorbayı hemen gömüp Hasanpaşa sokaklarında yolumuza çıkıyoruz. Evet, bu kırtasiye, yani ben kendimi bildiğimden beri ya da İstanbul'a geldiğimden beri burada bazı satılan ürünler böyle artık günümüzde bulunmayan cins şeyler. Yani zamanın böyle etkilerine göğüs germiş bir dükkan. Ben böyle yerlerde şeyi çok seviyorum. Yani insan kendi iş yerinin sahibi olunca gerçekten biraz eksantrik olmayı göze alabiliyor. Öyle yerlerde yaşanan her semte renk katıyor. Yani bak burada iskambil kağıdı da alabiliriz. bin dokuz yüz yetmişlerde üretilen tıraş fırçası da alabiliriz. Kilit de alabiliriz. Ajandalar. Bir de ressamlar için, ki ben de azıcık biraz ressamım, böyle yerler inanılmaz bir hazinedir. Çünkü Nuh Nebi'den kalma artık böyle kullanılmayan, yapılmayan boyalar, sanat malzemeleri buralarda bulunur. Bana biri dese ki bu vitrinden istediğin ürünü seç al. Gözüm üstünde aslında şurada Pelikan Rodini marka mürekkep karıştırma kabı var. sekizlik. Güneşte pozlana pozlana renklerden bir tek mavi kalmış. Valla gerçekten yani ihtiyacı olan bir şey insanın. Nasıl burada kalmış? Bunu almak isterdim. Bir gözüm de şeyde, şurada Tatran Modern marka kalem tıraş var. Çok profesyonel. Valla biraz tozlanmış ama tozu süpürürsünüz. Çatır çatır açar. Valla böyle kalem tıraşlar. Bir noktada her şey Çin'de üretilmeye başladığı için bazı eski ürün tipleri zamana karşı dayanıklı oluyor ve günümüzde alabileceğiniz herhangi bir şeyden çok daha iyi kullanılabiliyor. Bunu isterdim herhalde. Evet, şimdi çok ilginç bir apartman tabelasının önündeyiz. Şekli değil, ismi bakımından çok enteresan. Gent apartmanı. Gent acaba İngilizce'deki ya da Fransızca'daki sent'ten mi geliyor yoksa gentleman gibi mi demek istemişler? Ancak yapan biliyordur herhalde şu anda. Yapan da herhalde bu dünyada aramızda değildir. Çünkü bayağı eski bir bina. Ama siz de yorumlarda kendi bölgenizde, semtinizde, şehrinizde ilginç isimli apartmanlar varsa lütfen bizimle paylaşın.
Mesela bu Gent apartmanı gerçekten bayağı ilginç. Bu arada eski olduğunu da şuradan anlıyoruz. Eski belediyeden kalma mavi tabelalar var. Bu plaketler günümüzde kırmızı renkli, iki binli yılların ortasında değişti. Yani böyle mavi plaketi görürseniz minimum yirmi yıldan başlıyor. Şimdi bir kere daha Contemporary Sanat Müzesi'nde olsa seversiniz ama burası Hasanpaşa. Ara sokakta bu dükkanın sahibi olan abimiz çok güzel bir park edilmez tabelası yapmış. Üzerine de kendi yeteneğiyle çok güzel bir tır resmi çizmiş. Şimdi böyle isimlendirilmeyen sanat eserleri yurt dışında, özellikle İngilizce konuşan ülkelerde naive art ya da folk art ismiyle değerlendirilir. Hatta bunların müzeleri vardır. Hatta ve hatta bu ekolden çıkan sanatçıların eserleri okumuştan çok daha yüksek bedellere satılır bazı isimlerde. Böyle bir şey de Hasanpaşa'da gördüğümüz için çok sevindik. Çok güzel olmuş. Şunu da ilave etmeden edemeyeceğim. Sanat denilen dalavera okumuşun alaylıdan on bin yüz, on bin kat daha kötü olduğu tek aktivite alanıdır. Sanat okuyan biri bir matematik kanunu gibi her zaman ve daima kendi zevki için resim çizen ama okumamış birinden daha kötü, daha vasıfsız ve daha ufuksuz işler çıkaracaktır. Bunu da bir kez daha görüyoruz. Bu konuda çok daha keskin düşüncelerim var ama neyse, boş veriyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Hasanpaşa Bienali gerçekten bitmek bilmiyor. Deminki müthiş dükkanın yanında daha da müthiş bir dekorasyon dükkanı gördük. Bunlar tabii alçı ve benzeri maddelerden yapılan dekoratif ürünler ama dükkanı işleten arkadaşımız, esnaf abimiz ya da ablamız bilmiyorum, belli bir zevk sahibi, çok güzel bir şekilde boyamış, dizmiş. Hani alıp evime koyar mıyım bilmiyorum ama sokakta yürürken görmek her zaman insanın yüzünü güldürür ve burada sanıyorum biraz ne yaptığını bilen biri çalışıyor. Şu göstereceğim detay, şu şişme balon hayvana dikkatinizi çekerim. Eğer sanat okuyor ve bunun Jeff Koons isimli modern kitsch ressama olan benzerliğini bilmiyorsanız ne sizin ne de diplomanızın değeri vardır. Jeff Koons New York'ta bir borsacıyken bir anda sanatın insider trading yapılabilen tek sektör olduğunu fark eder ve kitsch sanat yapmaya başlar. En kaba saba, en böyle boyalı, ucuz malzemelerden yapılmış popüler tüketim ürünlerini aynen Andy Warhol gibi ama biraz daha üstenci bir üsluple yeniden yorumlar ve Jeff Koons'un şişme balon hayvanlardan oluşan eserleri mevcuttur.
Ve bunlar böyle milyon dolarlara el değiştirir. Ama o sırada şöyle bir süreç olur. Mesela bunu başka bir sektörde yaparsanız hapsi boylarsınız. Ama sanatta ben şunu yapabilirim. Bu benim eserim diye bu kamerayı koyarım. Sonra gider bir fon kurarım. Bankadan yüz milyon dolar kredi çekerim. Kendi eserimi kendi kurduğum ya da büyük ortağı olduğum fona iki yüz milyon dolara satarım. O krediyle onu kapatırım. Oradan o, oradan o, oradan o. Sonra zaten mesele kimi tanıdığınızda bitiyor. Şimdi toparlayacak olursam Jeff Koons'un bu pop art unsurundan ünlenen şişme balon hayvan heykeli semantik değişim çarkında bir full tur dönmüş ve Hasanpaşa'da bu gördüğümüz şişme hayvan olarak vitrinde yerini almış. Yani ikinci seviye kiçten söz ediyoruz artık. Çok güzel bir detay. Burada bir güzel detay da, bu sırf benim kafamda bir çağrışım olabilir. Burada gördüğümüz baykuş bibloları. Burada bir takım biblolar var ve hepsi baykuş şeklinde. Ama ortadaki bibloya dikkatinizi çekerim. Baykuş kafasına bir taç takmış, bir kolye takmış, kuşlar kralı gibi. Şimdi haşa, Batı kültüründe şeytanlar ve ezoterik varlıkları biraz biliyorsanız orada tam ismini hatırlamıyorum yazarın da Dictionnaire Infernal diye bir Fransızca bir eserde Stolas ismi verilen bilgelik timsali şeytanın bir resmi vardır. Stolas aynen bu vitrindeki baykuş gibi taç giymiş bir baykuş olarak gösterilir. Şimdi burada gizli gizli o şeytanın bir putu mu satılıyor, neler oluyor bilmiyoruz. Büyük bir ihtimalle hoş bir tesadüf ama bu korkunç şeytanın timsalini burada görmek çok güzel oldu. Ben tam şeytanlardan bahsederken de elime Reduviidae familyasından İngilizce Assassin Bug olarak bilinen bu yırtıcı böcek kondu. Bu yavaş hareket eden, kamış gibi ağzı olan bir böcektir. Hop, neyse şimdi uçtu. Avına böyle yavaş yavaş yaklaşır, çıkarır hışt diye kamışını saplar ve kanını emer. Bu arada böyle şeytan, meytan, satanizm gibi işlere hiçbir şekilde bulaşmayın. Hepsi bidattır, günahtır, lanetlidir. Kimseyi mutlu etmez. Sırf ezoterik ve okült görünmek veya ilgi çekmek amacıyla bile yapsanız o da artık modası geçmeye yüz tutmuş bir saçmalıktır. Böyle şeylere fazla değer vermeyiniz. Bir takipçimizin tavsiyesi üzerine buradayız. Hasanpaşa Faik Bey sokağının köşesinde yıkılmaya yüz tutmuş eski köşklerden biri. Şimdi bu yıkılmaya yüz tutan köşkün üzerinde tenekeden bir levha var. Üzerinde de Société Générale d'Assurance Ottoman, yani Osmanlı Genel Sigortalar İdaresi yazılı bir arma var. Bu o dönemin köşkleri için yapılan sigortanın, asürans, rezürans, sigorta, oradan aklınızda kalsın, Sigortanın arması diyelim. Eviniz sigortalıysa size o zamanın sigorta şirketleri bu levhalardan bir tane veriyorlardı. Siz de üzerine çakıyordunuz. Bunlar tabii bayağı eski şeyler. Yani hani çok bilmişlik yapmayayım da bin sekiz yüz seksenler, bin sekiz yüz yetmişler bu civardaki tarihlerden söz ediyoruz. Vallahi sigortalı ya da sigortasız günümüze kadar gelebilmiş bu bina. Bakalım kaderi ne olacak? Kaan apartmanının dibindeyiz. Küçük kardeşimin adı Kaan'dır. Buradan da ona ufak bir hiciv olsun diyoruz. Piksel art'ın en güzel örneklerinden birini mozaiklerle görüyoruz. Bu şablon şeklinde yapılıyordu. Yunus, gemi, balık, martı, deniz temalı. İstanbul'da ve başka şehirlerde tek tük yerlerde böyle apartmanların üzerinde görebilirsiniz. İnsanı neşelendiren detaylardan biri. Burada tabii denizi anlatan sanatsal detaylar bitmek bilmiyor. Bakın burada eski bir apartman belli. Tam karşımda görüyorum. Balkon demirlerinin üzerinde yine ince demir levhalardan kesilmiş beyaz yelkenli tasvirleri var. Böyle işte bakmasını bilen gözler için her yerde ilginç ilginç şeyler mevcut. Evet, bu ara sokakta bayağı dik bir merdiven var. Çıkıyoruz şu anda. Burada şunu anlatmadan edemedim. Bu böyle Hasanpaşa, Kadıköy, Bakırköy'de de var. Böyle merkezi semtlerde bazen şehir planını böyle kare ya da dikdörtgen şeklinde yapıyorlar. Apartmanların arkasında böyle bakir yeşil alanlar kalıyor. Burada da onlardan birine rastladık. Yani apartmanın arkası böyle orman gibi yıllardır kontrolsüzce bitkilerin hükümdarlığına kalmış bir yer. Böyle alanlar şey için ilginç oluyor. Normalde mesela dağlarda ya da daha uzak yerlerde bulunan özellikle böcekler ya da diğer küçük hayvanlar, işte kirpiler, ufak yılanlar, kertenkeleler falan böyle yerlerde hayata tutunabiliyorlar. O yüzden işte böyle biyolojik çeşitlilik için önem arz eden ufak detaylardan biri. Tabii ben böcekleri sevdiğim için ilgimi çekiyor. Böceklerden korkuyorsanız o zaman işiniz zor. Her yaz buradan böyle o kın kanatlılar, zar kanatlılar, çift kanatlılar hepsi camlarınıza hücum edecektir. Yan bir yola çıktık. Şimdi birinin bahçesindeyiz tabii. Her an azar işitmemiz an meselesi. Ama burada da böyle anıtsal nitelikte bir ağaç var. Ağaç türlerinin isimlerini bilmiyorum. Böcekleri biliyorum ama ağaçları bilmiyorum. O yüzden bu ağaç hangi tür ağaçtır? Yorumlarda bize paylaşabilirseniz çok sevinirim. Bu apartmanın arkası gerçekten define adası gibiymiş. Yani şu yukalara bakın. Galiba yuka bitkisi. Bunda da yanılıyor olmayayım. Böyle iki üç kat boyunca yükselmiş.
Çok hoş, çok güzel bir şey ve en tatlı, en dokunaklı detay da bu ağacın dibinde bir evcil hayvanın mezarı bulunuyor. Her neyse belki bir muhabbet kuşu, belki bir kedi çok sevilmiş. Böyle de onu biz de seviyoruz. Bizim de ailemizin bir kedisi vardı. on üç yıl mı ne yaşadı? Evcil hayvan ölünce şunu hissediyorsunuz. Mesela o kediyi ilk aldığımızda benim dedelerimden biri sağdı hala. Yani o insanla günümüzdeki halimiz arasındaki bağlardan biri. Şimdi o ölünce bir bağ gitti. O açıdan bayağı üzülüyorsun insan. O yüzden bir noktadan sonra artık böyle hani kedinin ölümünü geçtim, muhabbet kuşu falan bile olsa böyle çok böyle feci etkilemeye başlıyor insanı. O yüzden böyle börtü böcekten başka bir şeye evde bakamaz hale geliyorsun. Yazık ya. Ama en azından sevilmiş, mutlu yaşamış belli. Kedi arkadaşlarından biri de gelmiş, bunun mezarına pislemiş. Artık kimine göre intikam, kimine göre bir saygı duruşu. Evet, Hasanpaşa'ya doğru gidiyorduk da biz yemin ederim yani harita üzerinde üç yüz metre bile ilerlememişizdir ama bu kadar çok güzel detay varken ilerlemek bayağı zor oluyor. Şuradaki Birlik Apartmanı'nın önündeyiz. Yani İngilizce Tell me where to start loving you. Yani seni sevmeye nereden başlasam? Bir, bu tabelanın mermer olması ve harflerin kazınmasındaki zariflik, zerafet. İki, bu kapının üzerindeki betondan yapılmış böyle piyanoyu andıran güzel gölgelik. Ve üç, insani ölçüdeki bu bir seksen metrelik kapı ve bu kapının kendi güzelliğinde, yani şurada böyle metal işçiliğine arpej çıkarmışlar. Yani böyle çok hoş, eklektik ve günümüzde pek de örneği kalmayan kapı tasarımlarından biri. Ekstra bonus da şu: plastiğin yaygınlaşmasından önceki dönemden kalmış kapı zili. Bakın, kaidesi mermerden, düğmelerin kendileri bakalitti deniyor Türkçesi. Çevresindeki şey bakır büyük bir ihtimalle. Tamamen böyle leziz ve dayanıklı. Yani günümüzdeki plastik sistemler iki üç senede bir kırılır, bozulur, patlar, çatlar. Bu nasıl kalmış? Nasıl kalmış? Yani kalıcı, işte böyle herkesin diline pelesenk olan bir laf var ya, sürdürülebilirlik diye.
Ya böyle sürdürülebilir olunur. Yeşil teknolojilerle değil, eski ve eskimeyen teknolojilerle çevreci olunur. Onlara daha iyi bakarak kalıcı olunur. Tamam, yani burası böyle dünyanın en şahane evi değil ama yani böyle ince ince ufak detaylardan her şeyden bir ders çıkarabiliriz. Bu arada zil demişken kanalımıza üye olmayı ve kanalımızın yanındaki küçük zil düğmesine basmayı unutmuyorsunuz değil mi? Bakın, kameramızın lensi fazla derinlikli çekmiyor. Evet, çünkü bu bizim tarz olarak seçimimiz. Yani ya sev ya terk et. Ama daha çok ekipman alıp daha çok yeri gezmemizi istiyorsanız sizin de birazcık taşın altına elinizi koymanız ve o zile basmanız lazım. O yüzden zil, zil, zil diyoruz ve hepsine birden basmıyoruz tabii, yoksa dayak yeriz. Üye olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Hep beraber büyüyelim. Kapı zillerinin modernleşince neye dönüştüğünü göstermek için şöyle bir kıyas yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, ne kadar modern, elektronik, teknolojik, spektaküler bir kapı zili değil mi? Bu hale gelmiş. Modernite tam olarak budur arkadaşlar. Yani bir şeyi daha etkili, daha hızlı yaptığınızı zannedersiniz. Sonra da onu çalışır tutmak için bütün ömrünüzü boşa harcar durursunuz. Modernite tam budur. Yani bu mermerden yapılmış olsaydı hiç böyle bir rezillikle uğraşmayacaktık. Evet, şimdi dayak yemeden buradan kaçıyoruz. Evet, Hasanpaşa'ya giderken yoldan bayağı saptık ve Acıbadem'e doğru yukarı döndük aslında. Burada gerçekten böyle Osmanlı'nın son döneminden beri değişmemiş köşklerden, ahşap evlerden oluşan bir mahallenin köşesi var. Burada da en şahane detaylardan biri bu teneke kaplı köşktür. Evet, yanlış duymadınız. Bu böyle iki katlı eski binaların çoğu ahşaptandır ama bazı binalar böyle teneke levhalarla kaplıdır. Bu teneke levha da insana dekorasyon konusunda çok özgürlük tanır. Çünkü böyle çeşitli şekillere çekiçle hemen yontup şey yapabilirsiniz. Kolay gelsin.
Teyze diyorum, teneke değil.
Değil mi? Özür dilerim. Nedir abi?
İçinde gümüş barındıran çinko.
Evet. Cahillik işte, ancak eğitimli cahillik bu kadar oluyor.
bin sekiz yüz altmışlarda yapılmış bu bina. Bizim ulaştığımız kayıtlar öyle. Acem bir ailenin. Aynı şekilde o bu sokağın devamlı köşe başındaki ev de bunun ikizi. Orası Turgut Özal'ın filan gelip toplantılara katıldığı bir marşı şeyinin de evi.
Ha evet evet, onun o yönü vardı çünkü.
Onarımı devamlı devam eden bir şey. Hani dedim sadece teneke demesinler çünkü teneke olsaydı yağlı boya tutardı. Bu gördüğünüz boya şey, tanker boyası. Aynı şekilde arkada da kaplamalar varmış ama ev bir kırk sene falan boş kalınca tabii oraları söküp çalmışlar. Şimdi işte biz hani sökmesinler diye böyle bekçi gibi duruyoruz işte.
Evet, yine çok güzel bir balkon bahçesi keşfettik. Burada coşmuş sukulen bitkiler var. Bu sefer bunun ismini bilmiyorum. Bir de ev sahibi burada küçük bir şey domates yetiştirmiş. Mikro mikro mini çeri domatesler. Altında da acaba sanat mı yapıyor falan dedim. Sonra fark ettim ki kediler çıkmasın diye bunun dibi bayağı böyle çatal başlarıyla kaplanmış. Bayağı sert bir görüntü ortaya çıkmış. Dediğim gibi Biennale'de görseniz seversiniz ama burası Hasanpaşa değil artık. Hasanpaşa'dan uzaklaştık, Acıbadem'e doğru çıktık ama neyse işte bu belirsiz gezilerin de güzel yönü bu oluyor. Evet sayın seyirciler, şimdi burada size küçük bir kimya deneyi göstereceğim. Çünkü bu apartmanlar arasında boşlukta karşımıza bir defne ağacı çıktı. Defne ağacı tarihi ve mitolojik bazı bağlantılarının yanı sıra kimyevi olarak da ilginçtir. Yapraklarının içinde ilginç bir kimyasal yağ bulunur. O yüzden mesela bunu ateşe verirseniz çatır çatır maytap gibi patladığını görürsünüz. Hop. Bu tamamen defne yağının şeyi. Yani mesela bir daha bir tane daha alalım. Aman siz siz olun tabii, yani dikkatli olun, böyle ortalığı yakmayın. Oo! Bak bak nasıl köpüre köpüre yanıyor. Yeterince yaktık. Evet sayın seyirciler, bir mucizeyle karşı karşıyayız. Suratı aynı Hellboy filminin oyuncusu Ron Perlman'a benzeyen kedi. Buradaydı, kaçtı. Evet sayın seyirciler, size bunun Hasanpaşa gezisi olacağını söylemiştik. Ama ne yazık ki yalan söyledik. Çünkü bu random şehir gezisini İstanbul'un büyüleyici arka sokaklarına kapılarak T Acıbadem'de neticelendirdik ve şu anda Acıbadem'deki eski su terazisinin arkasındayız. Çoğumuzun bildiği güzel ve hoş bir kalıntı. Valla bu gezilerin en güzel yanı bu işte. Nerede başlayıp nerede bitireceğimiz belli olmuyor. Hiçbir şeyden de pişman değiliz. Kuş uçuşu herhalde bir kilometre bile gitmemişizdir ama saatlerdir geziyoruz ve saatlerdir detay üzerine detay keşfediyoruz ki İstanbul'u leziz yapan güzel şeylerden biri daha. Açıkçası benim en çok beğendiğim kısım o dik merdivenlerden yukarı çıkarken karşımıza çıkan yarı apartman, yarı köşklerle kaplanmış mahallenin büyüleyici atmosferiydi. Yani insan şeyi görüyor, nasıl evrim geçirdiğini görüyor. Sanki böyle ufak bir kesit almış gibi şehrin tarihinden. Mesela bütün dünyada hepimiz geziyoruz. Gezebilecek kadar şanslı olanlarımız yurt dışında görüyor mesela işte. Diyor ki işte aa, Amsterdam'daki daracık evler, New York'ta Brooklyn'in işte brownstone apartmanları falan falan.
E yani İstanbul'da da bunlar var ve aslında neredeyse yurt dışındaki örnekleri kadar yaşanabilir, güzel ve büyüleyici ve kendine has detaylar. Bu gezide yani ve özellikle bu Hasanpaşa ile Acıbadem'in arasındaki bu arka sokaklarda ben bunu bir kere daha inandım. Yani buna kanaat getirdim. Yeni bir bina yapıp her şeyi baştan inşa etmek yerine var olan şeyi daha temiz kullanabilirsek gerçekten dünya çapında bir şehirde yaşıyoruz. Tabii ki yani polyanacılık da yapmamak lazım. Ekonomik gerçekler var hepimizin bu aralar çok sert hissettiği. Ama buna rağmen yani en azından bu güzellikleri görmek bile insana geleceğe dair ümit veriyor. Kendine de bir özgüven veriyor. Yani hani iki saat yürüdüm, bunları gördüm, iyi hissediyorsunuz. O yüzden bir kere daha ümidi kaybetmeyin, gezmeye devam edin diyoruz. Ve bir kere daha bize bu gezi için tavsiye veren izleyicilerimize de buradan teşekkür ediyoruz. Nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bizi izlemeye devam edin. Gezilerimiz şiddetini arttırarak sürecek.